Merhaba Tempo T V izleyicileri, referans programına hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün yine dop dolu bir gündemle, yepyeni konularla karşınızdayız ve stüdyo konuğumuz bitki uzmanı, herbalist İbrahim Gökçek Beyefendi. İbrahim Bey, yeniden hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hamdolsun. Siz nasılsınız?
Bizler de her zamanki gibi yine iyiyiz. Sizi gördük, daha iyi olduk. Bugün çok farklı konular işleyeceğiz. Dün bahsetmiştik konulardan biraz izleyicilerimize.
Evet.
Bugün hangi konularla karşılarında olacağımızı anlatmıştık. Kist, miyom, nodül, yağ bezeleri ve tümörden bahsedeceğiz ve vaktimiz kalır, kalırsa farklı konulara da değineceğiz. Ee, şimdi kistten başlarsak İbrahim Bey, kist nedir, nasıl bir rahatsızlıktır?
Evet. İyi huylu, kötü huylu kistler var.
Hı hı.
Miyomlar, yağ bezleri, tümör, çeşit çeşit rahatsızlıklar. Bütün bunları tetikleyen sebep nedir?
Nedir hocam?
Bağırsaklardaki mantarlar.
Bağırsaklardaki o kötü mantarlar.
Ee, Doktor Simoncini, İtalyan asıllı bir doktor, onkolog, kanser hastalıkları uzmanı ve sedef hastalıkları uzmanı, deri hastalıkları.
Hı hı. Evet.
otuz yıl bu konularda araştırma yapmış. Yapmış olduğu klinik araştırmalar sonucunda kanserin sebebinin mantar olduğunu belgelemiştir. Mantar.
Baş sebebi midir mantar? Yani ilk sebep mantar mıdır kanserde?
Evet evet mantar. Bağırsakları aynı futbol sahasına benzetelim.
Hı hı.
Yani futbol sahasının yarısı burada. üç yüz elli metrekare.
üç yüz elli metrekare.
Nasıl ki halının üstünde iplik gibi iplikler var halının üstünde.
Evet.
Bağırsakların üstünde iplik gibi kanallar var. iki milyar.
Hı hı.
Bunlar besinlerdeki vitamin, mineral, enzimi emer. Bu kanallar kalecinin arkasındaki file gibi düşünelim. Mantar büyük olduğundan futbol topu kadar geçmez. Bakteri portakal kadar düşünelim. Virüsü misket kadar.
Evet.
Virüs ve bakteri kana karışarak vücudun çeşitli noktalarında problem yaratabilir. Kan tahlilinde, idrar tahlilinde, D F C tahlillerinde bakteri varsa, virüs varsa teşhis edilebilir. Fakat mantar varsa bitti. Hiçbir şey yapılamıyor. Neden? Çünkü ebat olarak mantar büyük, çap olarak bağırsaktan geçmiyor. Zaten mantar bağırsaklardan geçip de kana karışsa zehirlenerek kişi yedi sekiz günde ölebilir.
Peki hocam bu, evet, bu mantardan e, korunmak için neler yapmalıyız?
Nadiren böyle durumlar oluyor.
Yani hiçbir şey kullanmadan bu mantardan korunabiliyor muyuz? Vücudumuza yerleşmesini engelleyebiliyor muyuz?
Mantara karşı, yani bakteriye karşı milyon binlerce ilaç var.
Hı hı.
Virüse karşı ilaçlar var. Mantara karşı hiçbir şey yok. Ve işin kötü tarafı da antibiyotikler, antihistaminikler, antidepresan, birçok kimyasal ilaç
Evet.
Faydalı ve zararlı bakteriyi yok ederken mantarın çoğalmasına sebep oluyor. Mesela penisilin. Penisilini kullanan kişi belki bağırsaklarındaki veya midesindeki bakteri azalıyor. Fakat mantar hızla çoğalır. Mantar çoğalırsa ne yapar?
Ne yapar hocam?
Mantarlar etan, metan, bütan gibi gazlar, etil alkol, metil alkol, bütil alkol gibi zehirli alkoller üretir. Mantarın üretmiş olduğu toksik madde, zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsuz maddeler bağırsakları yakar. Bağırsaklar kendini korumak için çok yoğun bir yağ tabakası oluşturur.
Evet.
Bu yağ tabakası nedeniyle ince bağırsak normal olarak günde üç ila dört litre sindirim salgısı salgılar. Bu sindirim salgılarından biri de diaminooksidaz isimli enzim. Bu enzim azalır. Azalırsa ne olur? Histamini frenleyen enzim azalırsa histamin yükselir. Histamin oranı yükselirse kişide alerjik hastalıklar, polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, atopik eksem, kurdeşen veya sedef, eksema gibi, akne gibi deri hastalıkları ortaya çıkar. Bunun tedavisi histaminle, kortizonla yapılmaya çalışılıyor ama bunlar histaminle, kortizonla tedavi edilmez. Artı bunların yan tesirleri kortizonlu ilaçlar ve antihistaminik ilaçlar ne yapıyor?
Hı hı.
Kemik erimesine, deri incelmesine, hafıza zafiyetine, insanı sersem gibi yapıyor.
Ve kortizon bildiğim kadarıyla da vücudu şişiriyor, kilo aldırıyor.
Kilo aldırıyor. Evet, ben bir ara kullandım. Yani bu ürünleri icat etmeden.
Bayanların özellikle en büyük sıkıntısıdır bu kortizonda şişkinlik.
Evet.
Çok ciddi bir sorun yaratıyor. Peki hocam bu kist vücudumuzun her yerinde görülebiliyor. Ağzımızdan tutun da e, bacağımızda bir noktada bile görülebiliyor kist.
Ha, evet, şöyle bir elimizde rapor var. Bu çok yeni. Cuma günü.
Evet.
Ali Bey, Rizeli kendisi. Doktoruna gidiyor.
Neyle ilgilidir?
Doktoru diyor ki boğazında, gırtlağında bir tümör çıkıyor.
Hı hı.
Bir buçuk yıl önce ameliyat oluyor. Üç dört ay sonra tekrar bütün boğazını kaplıyor. Lenf bezlerinin hepsi kötü huylu tümöre dönüşüyor.
Çok kötü.
Doktoru diyor ki ya patates tarlası gibi. Ameliyatı mümkün değil.
Evet.
Çünkü bir tane, iki tane, üç tane değil. Buradan gırtlağını delmişler nefes alması için.
Çok fazla. Hı hı.
Almışlar. Fakat ikinci bir ameliyat ne, hangisini alacaklar?
Gırtlağı mı almışlar hocam?
Hayır, hayır. Buradaki bezeleri,
Bezeleri almışlar.
e, tiroid bezesinde nodülleri hep temizlemişler. Hepsini. Fakat tekrar bütün boğazı kaplamış. Çeşit çeşit ilaçlar kullanmış kullanmış. Daha da kötü olmuş. Beni aradı, dedi ki ya gerçekten sizin ürün etkili mi? Alın, deneyin, görün.
Peki bu aşamada hangi ürünü tavsiye ettiniz hocam?
Evet. Bu iksir, limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal, kurkuma longa, altın başak otu, zeytin yaprağı gibi on dokuz çeşit bitki içerir. Neden on dokuz? Bismillahirrahmanirrahim kelimesinin Arapça açılımı on dokuz harften oluşur. on dokuz, on dokuz bitki içerir.
Bu her türlü miyom, kist, nodül, yağ bezi ve tümörü eritir. Fakat bunu tetikleyen sebep nedir? Kisti, miyomu, nodülü, yağ bezinin tümörü? Bağırsaktaki mantarlar. Yani bağırsaktaki mantarlardan kurtulmak için mutlaka aloe vera gerekir. Aloe vera jel.
Bu aloe vera jeli sürekli kullanmamız gerekiyor birincisi.
Bu tabii yani bataklık gibi bağırsak. Buradan sürekli toksik madde geliyor.
Hı hı. Ve kistten kurtulmak için de kistimiz varsa, rahatsızlığımız varsa, kist rahatsızlığımız varsa e, az önce bahsettiğiniz on dokuz bitki içeren iksirden kullanmamız gerekiyor.
Bu kist varsa iksir, aloe vera jel artı yoğurt otu karışımlı çay. Sadece yoğurt otu değil.
Çay var mı burada hocam?
Tabii buradaki çaylar mesela aynı sefa kansere karşı kullanılır.
Bir bakalım. Hı hı.
Ökse otu, yoğurt otu, yedi sekiz çeşit bitkiden oluşan özel bir çay harmanımız var.
Ne kadar kullanacaklar hocam? Ne kadar süre, günde kaç defa, kaç yaş üstü kullanacak?
Ali Bey'in boğazındaki nodüller sayısız.
Evet.
Kötü huylu lenf bezleri ve nodül, tiroid bezesinde nodül ve boğazında bir sürü lenf bezi kötü huylu kansere dönüşmüş. Ameliyatı mümkün değil. beşinci ayın on sekizi iki bin on bir. beşinci ayın beşinci ayın on sekizi iki bin on bir.
Gösterelim hocam. Şöyle şu
<clears throat>
rapordur. Tarihler üzerinde var.
En büyüğü on santim olmak üzere birçok kötü huylu lenf bezi var. Yani birçok sayısız. En büyüğü on santim çapında. Ha, bu kadar yani.
Evet hocam.
Neredeyse büyük bir yumurta, yumurtadan büyük. dört ay bizim ürünleri kullandıktan sonra yirmi dokuzuncu ayın yirmi biri.
Bakalım hocam.
dokuzuncu ayın yirmi biri.
Evet, burada yeşille işaretlenmiş alan görebiliriz bunda.
Evet. dokuzuncu ayın yirmi birinde yani tam dört ay sonra tam dört ay sonra küçükler erimiş, büyük olan kist on santimden dört santime düşmüş.
Tam dört ay sonra, evet.
Yani ufaklar erimiş, temizlemiş.
Zamanla yok oluyor ama değil mi hocam?
dört ay içerisinde on santimden dört santime düşmüş.
on santimden dört santime düştü. Ee, sürekli kullandığı takdirde kişi bundan tamamen kurtulabiliyor.
Kendisini ziyaret ettim zaten hastanede. Cuma günü ziyaret ettim.
Peki hocam kullanmazsa sonucu ne olur bunun? Ne olurdu?
Zaten doktoru demiş ki üç ay yaşama şansı var demiş.
üç ay, Allah korusun.
üç ay, bir buçuk yıldır yaşıyor.
Çok güzel. Size ulaştı bu ürünler sayesinde.
Yani üç ay, üç ay yani mucize dediler. Yani yaşaması mümkün değil aslında.
Hı hı.
Bu kadar bütün vücudu sarmış. Bütün boğazındaki ürülü ufaklı, kötü huylu e, lenfomları eritmiş. Tiroid bezesindeki nodülleri eritmiş.
Evet.
En büyüğü on santim olan da dört santime küçülmüş. Mesela burada da bir başka bir rapor var. Bir kız çocuğu tiroid bezesindeki nodülden dolayı on yaşında. Ameliyat olması gerekiyor.
Beni aradılar, dediler ki gerçekten etki yapıyor mu?
Hocam oraya gelmeden önce e, nodül dedik madem, e, nodülden bahsedelim.
Evet, tiroid bezesinin nodül.
E, nodül nedir? Bundan bir bahsedelim. Sonrasında e, oraya da gelelim.
Tiroid bezesi sağlı sollu iki lobtan oluşur ve ortasında ince bir lob daha var, yani üç lobtur.
Hı hı. Evet.
Bunun sağında, solunda veya ortasında nodüller, yani kötü huylu veya iyi huylu kistler oluşur. Küçük. Fakat bu kistler bütün vücudun hormon dengelerini, tiroid bezesinin salgılamış olduğu hormonların kalitesini etkiler. Hormonlar, tiroksin mesela, ya azalır ya aşırı artar. Burada tiroid bezesinin salgılamış olduğu hormonlar çok ço- çoğalırsa veya azalırsa vücudun bütün hormon dengeleri bozulur.
Hı hı.
Kilo çeşit çeşit,
E, bir boğazımız şiştiğinde bile bütün vücudumuz etkilenebiliyorsa, e, evet, birçok hastalık ortaya çıkıyor.
yani birçok hastalık ortaya çıkar. Yani kimi kilo alır, kimi kilo verir vesaire vesaire. Birçok hastalığı tetikler, hormon anormallikleri ortaya çıkar. Şimdi bu kız çocuğun babası dedi ki ya gerçekten etkili mi? altı hafta, altı hafta kullanın. Etkisi olmuyorsa konuşalım. altı hafta sonra tekrar doktorunuza gidin. Zaten dedi altı hafta vaktimiz var ameliyat için. Hastaneden randevu almışlar yani.
Hı hı.
Tamam dedi. Bizim ürünleri kullandıktan altı hafta sonra tekrar hastaneye gittiğinde ameliyat olmasını gerektirecek nodül yok, kayıp olmuş.
Kaybolmuş. Peki ne kullandı hocam? Ne tavsiye ettiniz siz?
Evet. Yine iksir.
Yine aynı iksir. on dokuz bitki bulunan iksir.
Evet. Oldu. Her türlü miyom, kist, nodül, yağ bezi, tümörü eritici özelliğe sahip.
Hı hı.
Mesela bunun birleşiminde zerdeçal var. Zerdeçal Hindistan, Endonezya, Bangladeş, Pakistan, Tayland, Tayvan, Kamboçya, Laos gibi ülkelerde yemeklere mutlaka sulu yemeklere et ve tavuk içeren, mesela onlar köri derler, böyle baharatlar karıştırırlar.
E, Çok faydalı bir bitkidir aslında. Ha, köri derler, evet.
Bunu katmaları şart, yoksa o kokuşur, bozulur.
Hı hı.
Tez bozulur yiyecek, içecekler. Yani bir defa pişirirse hemen yemen lazım.
Evet.
İkinci defa saklayamazsın. Tropik iklim, sıcak, nemli. Hemen bozulabilir. Bu nedenle mutlaka hemen hemen her yemeklerinde zerdeçal bulundururlar. Zerdeçal. Biz pek kullanmıyoruz, bizim ülkemiz tropik ve nemli ülke sayılmaz. Onun için pek kullanılmıyor.
Hı hı. Ama kullanmak gerekir değil mi?
Aslında kullanmak gerekir.
Günlük yaşamımızda bir karabiber nasıl e, baharat olarak tüm yemeklerimizde, hayatımızdaysa zerdeçal da olabilir.
<clears throat> Zerdeçal, <clears throat> tabii zerdeçalla ilgili yapılan klinik araştırmada kist, miyom, tümör, nodülü erittiği belgelenmiş.
Hı hı.
Belgeli. Mesela zencefil var içerisinde.
Evet.
Zencefilde birçok kişide Uçak, vapur, gemi veya arabayla seyahat halindeyken bulantı, kusma, baş dönmesi gibi seyahat hastalıkları ortaya çıkar.
Evet.
Buna kinezya denir.
Bu birçok kişide var.
Bu tür.
Bende de var bu.
Öyle mi?
Evet.
Çok kolay iksir kullanın.
<laughs> İksir kullanacağım bundan sonra.
<laughs>
Normal şartlarda e, buraya gelirken dahi e, otobüste, metrobüste vesaire midem kalkabiliyor.
Ha, çok kolay. İksir her türlü bulantı, kusma, baş dönmesine karşı seyahat hastalıklarına, rahatsızlıklarına kinezya denir.
Hı hı.
Kinezya rahatsızlığı olan kişiler için dünyada en etkili bitkidir.
E, Burada da devreye giriyor.
Zencefil.
E, şöyle bir şey, seyahate çıkacak kişiler, çocuğu olanlar e, seyahatten önce içirebilirler.
Hı, bunun bir özelliği daha var. Mesela diyelim ki gittiniz misafirler.
Hı hı.
Çok güzel yemekler hazırlamışlar. Çeşit çeşit, rengarenk. Dayanamadınız, fazla yediniz. Ne oldu? Şiştiniz, kaldınız.
Şiştik, kaldık öyle.
Yatamayacaksınız. Yatsanız uyuyamayacaksınız.
<laughs> Evet.
Kabuslar göreceksiniz. Yarım fincan içiyorsunuz. on dakika sonra hiçbir şey yememiş gibi hazmettirir. Neden? Karaciğerin, safra kesesinin, ince bağırsağın ve midenin asit salgılamasını sağlar. Sindirim salgılarının kalitesini artırır.
Şişkinliği alıyor, rahatlatıyor.
Şişkinliği alır, hazımsızlığı alır. Kısa sürede. İksir kalp damarlarını, beyin damarlarını, hatta cinsel organdaki damar, bütün damarları açıcı özelliğe sahiptir.
Vücuttaki bütün damarları açıcı özelliğe sahip.
Evet. Çok bir beyefendi ameliyat olacaktı.
Hı hı.
Dördüncü katta oturuyor. Dördüncü katta oturuyor. Her katta beş dakika dinlenerek çıkıyor. Adamcağız dördüncü katta evini satacaktı. Ameliyat olması gerekiyor. Parası yok, yetiştiremiyor. Ne olacak, ne yapacak şaşırmışlardı. İksir kullandı. Deneyelim, ne yapalım dedi.
Peki hocam,
Üç ay kullandıktan sonra üç ay
üç ay sonra
koşarak inip çıkmaya <laughs> başladı.
rahat rahat inip çıkmaya başladı.
Tabii tabii.
Peki hocam, e, şimdi izleyicilerimizin de aklına gelmiştir. E, dördüncü katı çıkamıyor, beş dakika dinleniyor dediniz. E, sigara içenler. Onlar doğal olarak, onlar da bir süre sonra o e, damarlar tıkanıyor.
Doğal olarak da sigara içenlerin damarları alkol, sigara damarların sertleşmesine sebep oluyor.
Evet.
Elastisitesi kayboluyor.
on metre bile yürüseler tıkanıp kalıyorlar.
Yürüyemez zamanla tıkanıp kalıyor. İksir kullandığı zaman bütün damarlar açılır. Bütün, bütün vücuttaki da. İksirin özelliği.
Damarları bir yerde rahatlatıyor yani hocam, değil mi?
Evet, şurada bakın bir rapor var elimizde. Beyefendi de e, beyninde hipotalamusun altında hipofiz bezesinde mikroadenom var. Hipofiz bezesi bütün hormonların orkestra şefi gibi.
Nedir hocam? Hı hı.
Hangi organ ne kadar hormon salgılanması gerektiğini hipofiz bezesi emreder. Şundan şu, bundan bu.
Beyin, yani vücudumuzun komut merkezi.
Komut merkezi, yani hormonların şefi.
Hı hı.
Bu nohut büyüklüğünde sarımsak gibi sallanan bir organ. Bunun sapında mikroadenom, küçük bir kist oluşuyor.
Evet.
Toplu iğne başı kadar. İyi huylu veya kötü huylu olabilir.
Hı hı.
Bu beyefendinin de Mevlüt Bey'in kist oluşmuş. Doktoru demiş ki burundan gireriz, ameliyat ederiz. Fakat altı ay sonra yine çıkar.
Tekrarlar.
Evet, tekrarlar. Yani bununla tekrar ameliyat, tekrar ameliyat.
altı ay sonra tekrar mı ameliyat olması gerekecek?
O da demiş ki hayata küsmüş evde.
Böyle ömür geçmez.
Yan işi bırakmış, her şeyi bırakmış, yan gelip yatmış. Televizyon seyrediyor, yer içiyor, yatıyor, yer içiyor, yatıyor.
Sosyal hayattan da koparmış.
Her şeyden kopmuş.
Her şeyden.
Öyle olmuş ki ana arteri, şah damarı tıkanmış. Yüzde seksen. Yani beyne artık yeter, oksijen gitmiyor, kan gitmiyor.
Hı hı.
Bana geldi. Hmm. Maratondan, koşudan gelmiş gibi. Ha, bugün de maraton var.
<laughs> Evet, bugün de maraton var.
<laughs>
Bütün yollar kapalı.
Dedim ki, hayrola maratondan mı geldiniz dedim. Koşu mu vardı? Dedi ki ne maratonu ya dedi. Ne maratonu? Merdiveni çıkamadım ben dedi. Merdiveni çıkamamış. Ter su içinde kalmış. Elini yüzünü siliyor durmadan elinde selpakla mendille.
<laughs> Kaçıncı katta hocam?
İkinci kat.
İkinci kat.
Ter su içinden perişan olmuş. Dedim ki ne oldu? Bütün damarlar tıkalı dedi. Hayata küstüm dedi. Bu doktor ameliyat olursun yine çıkar dedi. Ben de küstüm hayata. Çünkü prolaktin hormonu mikroadenomda aşırı fırlıyor. Kadınlık hormonu prolaktin. Erkekte az olması gerekir. Kadınlarda özellikle emzikli annelerde çok olur. Süt, süt artıran hormon. Problem değil. Dert etme, altı hafta kullan. Görürsün dedim.
altı hafta aynı iksiri kullandı ve düzelmeyi gözle gördünüz hocam.
altı hafta. Evet. Burada kolesterolü, tansiyonu, trigliseridi bütün değerleri altı hafta içerisinde düzeldi ve mikroadenom ikisi.
Hangisidir hocam? İkisi de mi? Şöyle gösterelim ikisini de.
Mikroadenom altı hafta içerisinde eridi. Yani kistine bir şey kalmadı altı hafta.
Evet hocam.
Ameliyat olmasına gerek kalmadı. Yani sadece bu mesela başka bir hanımefendi de onda da kist vardı. Prolaktin yüz yirmi dörde yükselmişti.
Siz aradıkları takdirde kist, miyom, nodül, e, yağ bezesi, tümör e, rahatsızlıkları olan herkes siz aradıkları takdirde altı hafta gibi bir sürede bundan kurtulabilecekler hocam.
Evet, evet, evet. Yağ bezinden dolayı bir emekli kurmay albay bana geldi. Burası omuzunda yumurta büyüklüğünde, kolunda ceviz büyüklüğünde iki tane yağ bezi.
Hı hı.
Ya dedi plaja gidemiyorum. Plaja gittiğim zaman çocuklar bana bakıp gülüyorlar dedi. Ameliyatta olmak istemiyorum. Çünkü ameliyat olduğu zaman kırk elli tane birden çıkıyor. Bütün vücudu patates tarlası gibi oluyor. <laughs> Daha kötü oluyor.
Evet hocam.
Bir ameliyat olduğu zaman yayılıyor vücuda.
Öyle bir riski de var.
Yani ameliyat tehlikeli olabiliyor yani.
Hı hı.
Dişisi. Dedi ki yok mu bunun çözümü? Var var. İksir kullandım. İksir. Bar, midesinde de problem vardı. Midedeki problem içinde tonik, gastrite karşı X artı özel bir çay var.
İkisini birlikte kullandı.
Lipom çayı.
Hı hı.
Kullandı. otuz beş gün geçti. Dedi ki beni aradı. Hiçbir etkisi yok dedi. Dedim ki ya olur mu? Nasıl kullanıyorsun? Günde üç dört defa iki yemek kaşığı. Dedim bu tempoyla üç dört ayda erir. Peki dedi kısa sürede erimesi için ne yapmam lazım? Günde üç dört defa bir fincan için. İçebiliyorsanız. Ben içemem çünkü biraz sert.
Hı hı.
Ben bir su bardağı bile içerim dedi. Aa, bu komando kurmay albay yani yirmi kilometre yüzüyor adamcağız, sporcu.
Vücut sağlam. Evet.
Durmadan spor yapıyor. Ben dedi içerim. Benim hiç, hiç problem değil. İçebiliyorsa iç dedim. Hadi bakalım.
Ne kadar sürede iyileşti hocam?
O tam bir buçuk ay sonra barfiks çekerken burası ağrıyor, bir sıkıyor, piller gibi dışına fırlamış. İkisi de altı haftada eridi.
Dışarı çıkmış yani.
Hiçbir şey kalmadı.
Çok güzel. Peki hocam ikinci bölüme geçersek e, deri hastalıklarını işleyeceğiz.
Altı hafta.
İkinci bölümde sedef, egzama, akne gibi rahatsızlıkları işleyeceğiz. Hocam e, sedef günümüzde yaygın görülen bir rahatsızlık, egzama, sedef e, ve insanları hayattan koparan bir deri rahatsızlığı sürekli tekrarlayabiliyor. Nedir bu rahatsızlık? Bundan bir bahsedebilir miyiz?
Sedefle ilgili program başında Doktor Simoncini söyledim ya, onkolog ve sedef hastalıkları uzmanı.
Evet.
O otuz yıl çalıştıktan sonra sedefin sebebinin mantar olduğunu belgeledi. Ekzemanın sebebinin mant bağırsaklarda mantar olduğu biliniyor zaten.
Yine bağırsaklardaki mantar mı? Hı hı.
Ekzemanın her türlü mantar olduğu biliniyor. Sedefin sebebi bugüne kadar kreatin denen bir protein yetersizliğinden kaynaklandığı zannediliyordu. Bu protein yeterli olmazsa tırnakta, deride, saçta yetersiz protein hızlı hücre gelişimi sebebiyle sedef olur deniyordu. Bunun yanlış olduğunu belgeledi. Doktor Simoncini isteyen Google'dan girip görebilir. yüz yılın buluşunu yaptı.
Nedir hocam?
Sedefin sebebinin mantar olduğunu belgeledi.
Hı hı.
Mantarı yok ettiğinizde sedefi yok ediyorsunuz. Ekrem Bey diye bir beyefendi bana beş yıl önce geldi. Sadece şu yüzü gözüküyor böyle. Ağustos ayında. Her tarafı kapalı. Terörist gibi.
Evet hocam çok var öyle.
Dedim ki
Benim gördüğüm de var.
ne oluyor dedim. Yani terörist zannettim, elimi çekmece attım. Acaba beni tehdit mi edecek bir şey mi?
Ağustos ayında bir de.
Ağustos ayında. Hastayım dedi. Ondan, o da anladı benim ondan şüphelendiğimi. Dedi ki hastayım. Ne hastası? Dedi ki sedef. Nasıl bir sebep? Kafasını açtı ki böyle kafasının üzerinde böyle kerme gibi tabaka tabaka yaralar. Abo çok korktum dedim ya bu ne böyle? Dedi ki sen kafayı boş ver benim vücuduma bir bak. Kollarına bacaklarına baktım böyle at nalı büyüklüğünde yaralar.
Çok kötü.
Vücudunun yüzde sekseni.
Acı da yapıyor değil mi hocam?
Tabii tabii.
Kaşıntı yapıyor.
Dedim ki ben sana Almanya'dan bir krem getireyim.
Krem getireyim ama o kremden beş altı tüp sürecek ki anca yetsin. Vücudun yüzde sekseni.
Evet.
Bir hesap ettik, kırk elli bin lira o zamanın parası. Dedi ki zaten bende para yok. Bir, ailem beni sevmiyor, sürmez. İki, üçüncüsü çok basit bir metot olsun ve çok ucuz olsun, param yok. Üç,
Ailem beni sevmiyor, sürmez derken tiksiniyorlar mı hocam?
ailesi tiksiniyor, yani ailesi sürmüyormuş.
Doğru.
Yani akraba evliliği. Şimdi bu da nasıl olmuş? Çalıştığı iş yerinde genç bir hanımefendi gelip gidip ben sana aşığım diyor.
Hı hı.
Sürekli buna sarılıyor, öpmek istiyor. Bu da dindar bir muhafazakar.
Hı hı.
Beni rahat bırak da diyemiyor, çekiniyor vesaire. Psikolojik olarak adamcağız da bu kadıncağızın, normal olarak erkekler kadınları taciz eder. Burada da bu kadın, bu bayan bunu taciz ede ede adamın psikolojisi bozulmuş.
<laughs> Kadın adamı taciz etmiş ve sonucu da çok kötü olmuş.
Aniden vücudun her tarafında sedef çıkmış. Aniden patlamış, yani psikoloji tetiklemiş.
Hı hı.
Gerilim.
Zaten psikoloji de bir yerde e, tetikliyor.
Psikoloji tetikliyor. Psikoloji, yani bağışıklık sistemi çökmüş aniden.
Evet.
Gerile gerile psikolojisi. Git defol dese problem olmaz. Ya rahat bırak dese problem olmaz. Çünkü psikolojisi rahatlar.
Hı hı.
Diyememiş. Diyemediği içine ata ata kendini perişan etmiş. Tedavi ederiz, bir deneme yapalım dedik. Biz ona iksir, tonik ve özel bir çay verdik. Dedim ki sedef çayı, özel bir çay.
O çay nedir hocam? Özel çay. Hı hı.
Mahonia aquifolium denen bir bitki var.
Evet.
Bununla ilgili klinik araştırmalar yapılmıştır. Sedefe karşı dünyada en etkili bitki. Bununla da Profesör Doktor Wiesenau, Alman doktor, Alman, Almanya'da iki profesör doktorun bu bitkiyle ilgili klinik araştırmalar var, belge var. Sedefe karşı dünyada bunun içerisinde var zaten. Biz onu özel üretiyoruz. Başka yerde yok. Bazıları parklarda, bahçede görse tanımazlar. Bunu kullan, deneyelim, bir bakalım dedik. Bizim ürünleri kullandı. Üç hafta sonra geldi. Başında bere yok. Dedim ki ne oldu?
Üç haftada bereyi attı.
Üç hafta bere yok. Ne oldu dedim. Dedi ki yüzde seksen iyileştim. Nasıl iyileştim?
Yüzde seksen, üç haftada.
Üç hafta. Dedim ki kortizon mu kullandın dedim. Yok dedi. Ne kullandın? E sizin ürünü kullandım.
Sadece bu ürünleri kullandı.
Dedim bizim ürünün etkisi tamam. Amenna. Ama üç dört ayda etki yapar. Üç haftada nasıl etki yaptı? Vallahi ben de bilmiyorum dedi. Üç hafta içerisinde yüzde seksen iyileşti. Yüzde seksen. Ama bu demek değil ki başka bir hastada da aynı sürece iyileşecek değil.
Vücut yapısına, bünyeye göre değişiyor tedavi süresi.
Her insanın bünyesi farklı.
Maksimum kaç ay sürüyor hocam?
Bazıları diyor ki
Ne kadar sürüyor iyileşme safhası?
dört ay sürebilir.
Maksimum.
Yani kronikse dört ay.
Kronikse maksimum e, üç dört ay.
Ortalama üç dört ay. Ama ben ona üç dört ay dedim. üç haftada iyileşme oldu.
Hı hı.
Başkasında üç dört ay dersin, dört ay sürebilir.
Peki hocam iyileşti bu kişi. Ee, tamamen geçti vücudundaki sedefi, egzaması. Ee, sonra bıraktı iksiri kullanmayı. Tekrar geri döndü mü vücuda bunlar?
Tamamen geçtikten sonra bırakabilir zaten. O zaman geri dönüş, dönüş olmaz.
Tekrarlama olasılığı yok.
Çünkü bu mantardır.
Hı hı.
Başka bir şey değil. Mantar.
Bağırsaklardaki mantar ölüyor, bitiyor.
Mantar. Mantar bitti mi olay bitti.
Olay bitti.
Şimdi mesela bir bitki daha tanıtayım size. Bu çay ağacı yağı.
Hı hı.
Avustralya'da yetişen e, Melaleuca alternifolia denen bir bitkiden elde ediliyor.
Bakalım hocam.
Melaleuca alternifolia, çay ağacı yağı.
Açabilirim değil mi?
Açın açın. Çay ağacı yağı. Çay ağacı yağı nedir? Çay ağacı yağı her türlü güzel kokusu var, evet.
Çok da güzel kokuyor.
Hoş. Mesela akne varsa bir damla sürün.
Evet.
Günde dört beş defa bir damla. Sivilceye, yüz, vücudun neresi?
Yüzümüzde akne varsa, vücudumuzun herhangi bir yerinde bir de.
Akne, sivilce veya bazı insanlarda maalesef son zamanlarda çok hızla bir genital herpes, genital siğil, genital herpes, genital herpes, genital yani cinsel organda, bayanların ve erkeklerin cinsel organında siğil çıkabiliyor.
Hı hı. Evet hocam, herpes nedir? Genital herpes. Hı hı.
Normal siğilden farklı bu.
Sil. Hı hı.
Genital siğil, human papilloma denen bir virüs sebep oluyor. Veyahut da genital herpes, herpes simplex tip iki. Yani dudakta çıkan uçumun bir çeşidi.
Evet.
Tip iki türü.
Bulaşıcı, bulaşıcı mıdır?
Tabii eğer ki evliyse karı koca, biri kullanıyorsa diğerinin de kullanması gerekir. Kullanmazsa diyelim ki bayan kullandı, kocası kullanmadı. Tekrar geçer.
Yani geçmez, iyileşmez aslında.
Karı koca.
Bir ona bir ona böyle sürer gider mi? Biri kullanıp biri kullanmazsa.
İkisini de kullanması, ikisi, biri kullanırsa biri kullanmazsa olmaz.
Hı hı.
Birlikte kullanacak.
Beraber kullanacaklar.
Edirne'den bir <clears throat> bir genç kız beni aradı. Üniversite okuyor. Doktoruna gitmiş. Doktoru demiş ki cinsel yolla bulaşmıştır. E, kızcağız da yani evlenmemiş.
Hı hı.
Annesi demiş ki sen kiminle düştün, yattın, kalktın <laughs> vesaire.
Çok kötü hocam.
Bir kavga, bir kavga evde büyük bir facia.
Gerçekten çok kötü.
Beni aradılar, dediler ki ya bu sadece cinsel yolla mı bulaşıyor genital herpes, genital? Hayır dedim. Mesela eskiden tu tuvaletler yani klozetler alaturkaydı, eski tarz.
Hı hı.
Sizden önce o lavaboyu birisi kullanmışsa size geçmez. Çünkü oturmuyorsunuz. Şimdi alafrangaya döndü, oturuyorsunuz.
Şimdi alafranga, oturaklı tuvalet.
Vaktiniz yok, temizleyemiyorsunuz.
En büyük e, sıkıntı da bu zaten.
Ne oluyor? Temizleyemiyorsunuz.
Temizleyemiyoruz.
Hijyene dikkat edin. Arada iki saat orayı böyle tertemiz edecek haliniz yok, vaktiniz yok.
Maalesef.
Oturuyor, kalkıyorsunuz, koşuyorsunuz. İşinize yetişmeniz lazım. Ne oluyor?
Bu arada da bulaşabiliyor yani hocam.
Sizden önce kim oturmuşsa ondaki mantar, bakteri, virüs kaptınız. Bu nedenle mümkün oldukça alafranga, Tuvalet, klozet kullanmamak gerekir.
Hı hı.
Kullanırsa bulaşır. Bu virüs ölmüyor. Yani sadece cinsel yolla veya kanla değil.
Ölmüyor hocam.
Ve yani, yani bulaşıyor.
Bulaşıyor sürekli.
Tuvaletten, yani klozetten bulaşıyor. Ha, tedavi edilmezse ne olur? Genital siğil, genital herpes rahim ağzı kanserine kadar gider.
Çok ciddi boyutlara varabiliyor hocam bu.
Kronik, tabii kronik ağır, kronik yorgunluk sendromuna sebep olur.
Hı hı.
Mesela benim tanıdığım bir hanımefendi iki sene önce cin gibi tutamıyor kendini. Şunu yapayım, bunu yapayım, koşturuyor, koşturuyor. Affedersin. Sonra yakalanmış genital herpese.
Hı hı.
Şimdi hep yorgun, hep bitkin, hep halsiz.
Tüm vücudumuzu etkiliyor hocam.
Bağışıklık sistemi bununla uğraşıyor.
Peki hı hı, bunu gidermek için, bunun tedavisi için ne tavsiye ediyorsunuz?
Evet. Şimdi iksir bağışıklık sistemini güçlendirir, damarlar açar.
Yine aynı iksir. Hı hı.
Aloe vera jel bağırsaklardaki mantarı yok eder. Artı harici olarak çay ağacı yağı sürmek gerekir. Bunu da harici olarak içeceğiz.
Evet hocam. Bunları içeceğiz.
Bağışıklık sistemini güçlendirecek.
Bunu da süreceğiz.
Bağırsakları bataklık gibi düşünelim.
Hı hı.
Bataklığı kurutmadan sivrisinekle uğraşmanın bir anlamı yok. Bağırsakları nasıl temizleyeceksiniz? Aloe vera jelle. Bu aloe vera dünyada bağırsaktaki mantara karşı en etkili ürün. Bunu bununla ilgili Alman Sağlık Bakanı iki buçuk milyon insan üzerinde araştırma yapmış. iki buçuk milyon.
Ve olumlu etkisini görmüş hocam.
Şekere karşı, kolesterola karşı, tansiyona karşı, her türlü alerji ve deri hastalıklarına karşı.
Hı hı.
Klinik araştırması var. Benim yazmış olduğum bu kitapta bununla ilgili çok ayrıntılı bilgi var.
Tamam hocam. Size zaten danışma hattınızdan da ulaşıp sizden de bilgi alabilirler. E, ayrıca dogaltedavi nokta net adresinden de İbrahim Gökçek Beyefendi'ye ulaşıp sitesini de iz, e, takip edebilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Oradan da sorularınızı yöneltebilirsiniz. İbrahim Bey, çok teşekkür ediyorum. Bu hafta da programımıza konuk oldunuz. Önemli bilgiler verdiniz bize. E, sağlığımıza şifa olmaya çalıştınız elinizden geldiğince. Ağzınıza sağlık diyoruz. E, cumartesi, haftaya cumartesi tekrar görüşmek dileğiyle diyorum size.
Hürmetler, saygılar.
Çok sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, bugün de programımızın sonuna geldik. Biz her hafta cumartesi, pazar günü saat on üç otuzda burada olacağız. Referans programıyla karşınızda olacağız. Eğer bir rahatsızlığınız varsa bu programa bekliyoruz sizleri de. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar görüşmek ümidiyle.